Teşekkür ederim. Olsun. Kadın Pelin adını duyunca bile cinnet geçiriyor. Ya sen bana diyorsun ki biz evleneceğiz, git konuş.
Ablacığım ben sana sadece girizgah kısmını hallet diyorum. Gerisini ben halledeceğim.
Nasıl olacak o? Hadi yani diyelim oldu. Ben de evet dedim. Sinan ablacığım, yani sen emin misin bu kızla evlenmek istediğine? Yani bu kadar şey yaşadınız. Gözümün önünde eriyip gidiyordun ablam.
Sen bakma ablana. Tuttu gene ablalık damarı. Adam seviyor be.
Tutar tabii. Benim bir tanecik kardeşim var.
Benim de bir tanecik ablam var. Bak göreceksin. Çok mutlu olacağız.
Yani çok ikna olmadım ama hadi neyse.
Yaşa sen.
Ay dur, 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 dur öyle hemen sevinme. Bakalım anneme evde durumu nasıl anlatacağız. Başımıza neler gelecek.
Bugüne bugün ben varım ben. Necip enişte. Siz hiç merak etmeyin. Tereyağından kıl çeker gibi halledeceğim.
Pardon, bu sizden düştü sanırım.
Yani.
Abo! Sinan'la sen evleneceksin. Doğru mu duyuyorum? Hem de başkanıma rağmen.
Şş, sessiz Zübeyir, sessiz.
Bu haber var ya, bu hafta Trump topik olur yemin ediyorum. Ama bir dakika dur. Sen şimdi bunu bana söylediğine göre kesin benden bir şey isteyeceğinden.
Evet, evet isteyeceğim. Doğru söylüyorsun. Ya sen böyle önceden bir babamı çıtlatsan bu konuyu, ha?
Ne? Olmaz, olmaz öyle şey. Ben başkanımla daha arayı yeni doğrultmuşum. Bak benden canımı iste ama bu iş olmaz Pelin.
Ya ben de yani bana etse etse benim gibi kara sevdaya düşmüş Zübeyir abim yardım eder diyordum ama. Ya gerçi bizim aşkımız da sizin Meral'le olan aşkınız kadar büyük değil ama aşk işte. Ha?
He, züpmer aşkı. Dur ya, dur, dur. Benim damarıma basma bacım. Yaram çok derin benim. Bak içim yanıyor, içim Pelin.
Tamam, tamam basmıyorum Zübeyir, tamam. Ama ne olur konuş, hadi ne olur bir konuşsan babamla. Hadi.
Bez ver.
Ay Rıza şu haline bak.
Ne var ya, bu da benim hobim işte. Alışamadın gitti yıllardır şuna.
Aman yağ değiştirmenin hobisi mi olur ya? Ne bileyim yelken yap, antika peşinde koş, biriç oyna, eski model bir araba tamir et yani.
Ya baba oğul günü geçiriyoruz işte yenge.
Aman ne haliniz varsa görün.
Başkanım.
Ha.
Başkanım sen hiç hayatında evlenme teklifi aldın mı?
Ne diyorsun lan?
Yok ya, bu çok tersi oldu. Olmadı hiç. Başkanım,
Ha?
devletimizin evlenenlere verdiği kredi hakkında ne düşünüyorsun? Böyle soru mu olur? Hay ben senin kafana Zübeyir.
Bik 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 konuştun, kafa bırakmadın, yedin başımın etini. Ne istiyorsun oğlum? Sen evlenmek mi istiyorsun? Onu söyle bana. Ne?
Yok, ben değil.
Kim?
Sinan Pelin'e evlenme teklif etmiş. Ne?
Ne diyorsun oğlum sen? Ne demek Sinan Pelin'le evlenme teklif etmiş? Sinan kim ki Pelin'le evlenme teklif ediyor? Sen neden bahsettiğini biliyor musun acaba?
Başkanım şu gençler bir dinlesen.
Ne yapıyorsun sen? Kapat o telefonu. Kimi arıyorsun sen?
Mayday, mayday. Acil durum. Takviye kuvvet talebinde bulunuyorum.
Hayır.
Ya Rıza amcam benim bak ne olur.
Hayır dedim.
Ya ama Rıza amca bir dinlesen.
Hayır.
Ay. Ay.
Hayırdır, ne oldu kız?
Böyle bir ürperdim. İyi saatli olsunlar yokladı herhalde.
Allah. Allah muhabbetinizi arttırsın. Anne ampulü değiştirdim. Var mı yapacak bir iş?
Yok yavrum, sağ ol.
Ha iyi.
Ah ah.
Ne oluyor kız? Gene mi iyi saatte olsunlar yokladı? Ha?
Yok anneciğim. Dizidekilere üzüldüm.
<laughs> Yine kim kimin kuyusunu kazmış?
Kimin olacak anne? Aşıkların kuyusunu kazmışlar.
Aman bin bir dalavere. Takma kafana kız. Altı üstü dizi bu.
Ya öyle, öyle tabii canım. Dizide aşıklar hiç kavuşamıyor ama gerçek hayatta öyle mi ki? Yani ne kadar zor olursa olsun birileri yardım ederse her şey hallolur.
Evet. Yani tabii. Hani sevenleri kavuşturmak sevaptır derler. Tabii haliyle de. Bana bak kız. Bir şey mi var? Sen bir konuş bakayım bana.
Yani bunlar birbirlerini çok seviyorlar ama aileleri evlenmelerine izin vermiyor.
Aman yazıktır, günahtır yahu. Ha, olacak iş mi şu? Ben gidip ana babalarıyla konuşayım bunları. Kız yoksa bu Meral mi?
Yani o da var da daha böyle senin yakınından.
Teyzemin kızı. Teyzemin Esma.
Yok anne, böyle daha daha yakın. Çok yakın. Yani Sinan'la,
Sinan ne dedi?
senin Sinan'la
Ha?
Pelin Sinan evlenme teklif etmiş de. Oh ya. Sen de eğer şey dersen tam olacak anneciğim ya.
Hayır!
Bak vallahi vicdan azabına olurum Rıza amca ya. Sen bu aşkın önündeki kötü adam mı olmak istiyorsun? Yapma.
Zübeyir hadi toplantıya geç kalıyoruz.
Ya Rıza amca kızını prense vermeyen kötü kalpli kral mı olacaksın? Ya bu sana hiç yakışır mı ya?
Kaçır beni buradan Zübeyir.
Hadi Simoş, hadi götür bizi buradan. Hadi. Hadi tamam. Yani şimdi Rıza amca çocuk niyetinin ciddi olduğunu anlatmak için daha ne yapsın, ne yapsın?
Hayır yani adam almış yüzüğünü gelmiş, teklifini etmiş. Ya Rıza amca sorarım sana bir kız babası olarak bunların hiç mi kredisi yok?
Ben şimdi çoktan paketlemiş, yollamıştım ya kızı.
Zübeyir aç camı oğlum aç.
Hayır şimdi yani mesela ben bir kız annesi olarak ileride Bengüsü'nün Sinan gibi biriyle birlikte olmasını isterim yani.
Aynen ben de teyzesi olarak.
Evladım sizden kurtuluş yok değil mi bana?
Yok.
Ne?
Yok. Benim orada mı Simoş? Telefonum nerede?
Aa resmen kilitledi bizi içeri.
Tamam. Zübeyir içeriden açılabiliyor bu arabalar. Aç hadi.
Ya bozuk bozuk yaptırmadıydık daha biz bunu. Ya ama başkanım beni niye kilitliyorsun ki?
Ya Rıza amca ya.
Rıza amca saçmalıyorsun. Açar mısın şunu? Rıza.
Gitti vallahi gitti. Ay hocam.
Aç.
Ya anne insanı konuşturmuyorsun bile. Yani bu şartlar altında Sinan ne yapsın?
Besle danayı, tanımasın anayı.
Hiç.
Necip sen de bir şey söylesene. Ne oldu atıp tutuyordun enişteyim ben hallederim diye. Annemi görünce ne oldu?
Demek ki sen iyi gidiyorsan.
Nereye iyi gidiyorum ya? Baksana halime.
Anne.
Ne?
Hiç. Ya tamam bak sen şimdi bu kıza kızıyorsun ama bilmediğin bazı şeyler var. Yani senin arkandan o kadar çok şey söylüyor ki. Yani ağzından bir Meliha çıkıyor, bin Meliha dökülüyor. Meliha annem aşağı, Meliha annem yukarı. Yani Meliha annem ne isterse ben yaparım diyor. Tamam, ben ailemden doğru düz terbiye alamadım. Bir sürü şeyde eksik kaldım. Ama Meliha annem bana her şeyi öğretir diyor.
Ha işte bak onu yaparım.
Hah, dur daha bitmedi. Yani Meliha annem istesin, ben giderim, evlenince onun evinde yaşarım. Hep beraber yaşarız ve ömrümüzün sonuna kadar da mutlu oluruz diyor. İster misin bir gelsin ha?
Necip, hallet dedim, yalan söyle demedim.
Yalnız bana biraz etkilendi gibi geldi.
Tamam. Söyleyin gelsin.
Halsizlikten uykum geldi. Ha ben öleceğim galiba. Ya! Hayır Rıza amca.
Peki. Söyleyin gelsin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.